Bayramların en büyük simgesi bando marşlarıdır. Bando marşlarını duyup da heyecanlanmayan, duygulanmayan dünyanın hiçbir yerinde hiçbir insan yoktur. Bu duygu Türkiye'de daha belirgin, insanlar arasında daha da coşkuyla kutlanır. Biz askerler için bu zaten doğal olaylar arasındadır. Her otuz Ağustos yaklaştığı zaman belirli hazırlıklar olurdu. Bu hazırlıklar kıtalar için merasim, aileler için de otuz Ağustos gecesi yapılan eğlenceler idi. Bunların hazırlıkları üç beş gün öncesinden yapılır. Ordudayken bize hiç esirgenmeden her türlü imkanı sağlayan silahlı kuvvetlere bu imkanı sağlayan devletimiz özel kıyafet olarak smokin ya da mestres diye bildiğimiz kıyafetler vermişlerdi. Biz bunları sandıktan çıkartırız. O otuz Ağustos Zafer Günü akşamı için bunları giymeye gayret ederdik. Daha önemlisi bir gün önceden ya da aynı günü başlayan merasim için marşlardı. Bu marşları duyup da iştirak etmeyen bir asker tahmin etmiyorum. Bu bugüne kadar her Ağustos'ta tekrarlanan bir ritüelden başka bir şey değildi. Ancak sekiz on seneden beri milli bayramlarda tekrar eden bu marş seremonisi sanki yasaklanmış gibi radyoda ve televizyonda duyma imkanımız kalmadı. Buna sadece ben değil, evde bulunan kızım, eşim, diğer çocuklarım buna da iştirak eder. Aynı heyecanın onlarda geçmesini daha doğru olduğuna inanıyorum.
Askeri okula ilk girdiğim sıralarda yapılan seçmelerde ben de okulun bando takımına katılmıştım. Bando takımında sürgülü trombon yahut da perdeli trombon diye bilinen bir enstrümanı kullanmak için epey zorluk çektim. Ama bunlar hem bazen az önce belirttiğim gibi milli heyecanı ayakta tutan marşların çalınmasında kullanıldığı gibi bazen de maalesef cenaze marşında da kullanılan zamanlar olmuştu. Bunlar da hatırımızda kalan acı hatıralardan bazısı. Şimdi ise ne zaman bir bando sesi duyabileceğiz ümidi içerisinde beklemekteyiz. Hatta evde bulunan müzik aletlerini yahut da radyo, C D, kaset gibi aletlerle gün geçirmeye çalışıyorum. Oysa ki emekli olduktan sonra zihnimden geçen bir program vardı. Eğer imkan olursa dünyadaki bütün marş kaset ya da C D'lerini e, satan bir dükkan açıp bunu satmaktı hayalim. Büyükçe bir hayalim buydu. Ama bu imkanımı gerçekleştirme imkanım olmadı.